Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bildiğiniz gibi aşağı yukarı 10 gündür Altınoluk'ta konaklıyorum. Gördüğünüz gibi denize 7 metre mesafem var. Çok güzel bir yer burası. Nem oranı çok az. Sıcak var ama nem zayıf. Dolayısıyla insan rahatsız olmuyor. Gece püfür püfür esiyor. Hiç problem yok. Altınoluk doğası gereği biliyorsunuz Alplerden sonra ikinci oksijen deposu olarak adlandırılıyor. Çok güzel yerleri var. Bayağı bir dolaştım. Ancak işte birçok yerde artık kamerayla çekim yapılmasına izin vermiyorlar. Ben de işte çarşının içerisinde müzik yapan gençleri çektim. Sizler için sahildeki anlarımı çektim. Gün batımlarını çektim. Bu arada bir gecenin saat 4'üne doğru bir araç, gençler alkol almışlar. Neredeyse denize uçacaklardı arabayla. Battılar. Karavanla onları çektim falan. Onun da hikayesi var videoda. Zaten izleyeceksiniz. Böyle yani bu video böyle bir video. Herhalde birkaç gün daha buradayım. Bundan sonra artık aşağı doğru kaymaya başlayacağım. Cunda, işte Ayvalık, Sarımsaklı falan gibi. Karaağaç gibi. Geze geze gideceğim arkadaşlar. Oralardan da güzel videolar paylaşacağım size. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomun sonunda değil başında söyleyeyim bu sefer de. Lütfen şu dikkatimi çekiyor. Videoyu izleyenler abone olanlardan çok daha fazla. Yani analitikten bakıyorum ben. Videoyu izleyenlerin çoğunluğu abone olmayan arkadaşlar. Ya arkadaşlar abone olmaya para almıyorlar ki. Basıyorsunuz düğmeye, abone oluyorsunuz yani zor bir şey değil. Lütfen abone olursanız sevinirim. Videolarımı izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Bugün Mars'ın denizde imtihan günü.
Gel. Gel. Yok, korkmayın, korkmayın. Oyun köpeği yok, korkmayın. Bugün Altınoluk sahili yanıyor. Gördüğünüz gibi full.
Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Mahpus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
İstanbul'da sokağa çıkma yasağı var. Bana ne ya?
Yavaş yavaş denizi taşıracaksın.
Gece gece görev başındayız. Arabanın biri gençler sahile battılar. Bakalım karavanla geri geri çekmeye çalışacağım onları. Haydi bakayım.
Taksın geriye taksın. Geriye taksın arabayı. Ya ne yapıyor? İyi bağlasın bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Oo, çürük halatlarımız var. Arkadaşlar çürük halatlar bulmuşlar. Onlarla çekmeye çalışıyoruz da işte. Halatlar kopuyor patır patır. Direksiyonu sağa yap, sağa.
Evet, kurtardık arkadaşlar aracı. Evet arkadaşlar, saat kaç? Oo, 3:47. Bu saatte çocuklar kalmışlar. Sahile kadar girmişler arabalarıyla. Önden çekişli Renault aracı. Çıkarız diye ama çıkamamışlar tabii ki. Kum saplanmış kalmışlar. Seslere uyandım. Ciyak ciyak bağırıyorlar, öyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, çıkartamıyorlar. Dayanamadım. Baba yüreği diyorlar işte, baba yüreği, dayanamadım. Gittim. Halat yok, çürük halatlar, köpeğin halatı bilmem ne falan filan derken bir şekilde bir şeyler yaptık. Yani 3-4 tane halat sağdan soldan teknelerden bir yerlerden buldular. Birbirlerine bağladık mağladık bir şekilde ama bir 16-17 dakika 7-8 sefer halat koparttık. En son bir daha örgü gibi bir şey yaptık. Sardık halatları birbirine. Bağladık. Kopara kopara aldım vallahi çatır çatır. 6,5 tonluk araç. Yan yan direksiyonda sağa çevir diyorum, duymuyor. Sola çevrildi vallahi, sürükleye sürükleye çıkarttım aldım. Yeter ki halat sağlam olsun. Çıkarttık, gençleri kurtardık. Yani bu 16-17 dakikalık halat koparma bölümlerini tabii kesip alacağım ben. Kurtardığım anı ve bir öncesini koyacağım. Siz onları izleyeceksiniz. Yani başardık, çıkarttık arkadaşlar. Öyle.
Arkadaşlar buraları daha yeni yapmışlar. 1997'de benim karavanım varken ben buraya karavanımı çekiyordum. Buraya yanaşıyordum. Burada kamp yapıyordum. Ama işte şimdi ne yazık ki buraları kapamışlar gördüğünüz gibi. Taş duvarlarla.